Aksaray'ın çehresini değiştirdiler. Büyük bir değişim yaptılar. Hizmetler devam etmektedir. Bugün ilimizde ziyarette partimize genel başkanımız sağ olsunlar, var olsunlar. Aksaray olarak AK Parti'ye ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bağlılığını her zaman gösterdi. İl belediyemiz AK Parti'de, ilçe belediyemiz büyük çoğunluğu bizde.
Bugün elimizde, teşkilatımızda bir e, teşkilat çalışması yapacağız. E, Genel Başkan Yardımcımızın başkanlığında belediyelerimizle görüşeceğiz, teşkilatımızla görüşeceğiz. Bir aile toplantısı gibi olacak. Hoş geldiler, sefa geldiler, şeref verdiler. Arkadaşlar biliyorsunuz bir mahalli seçimin hazırlığı içerisindeyiz. Türkiye bu arada yeni bir genel seçimden de yeni çıktı. Evet, milletimiz bir seçim yorgunu ama e, demokrasinin gereği şimdi mahalli idareleri yenileyeceğiz. Genel idareyi yeniledik, şimdi mahalli idareleri yenileyeceğiz. Ve e, belediye başkanlarımızın, mahalli kadroların AK Parti'nin karnesi olduğunu biliyoruz. Başından beri biz bir mahalli idare hareketiyiz esasen. AK Parti'nin başlangıcında Sayın Genel Başkanımızın, kıymetli Cumhurbaşkanımızın mahalli idarelerden gelmesi. Yani bunu şöyle de diyebiliriz. Sadece mahalli idareler değil, demokrasinin Türkiye serüveni diyebiliriz. AK Parti'nin e, Türkiye'deki siyasi hayatıyla ilgili demokrasinin Türkiye serüveni diyebiliriz. Hakikaten Türkiye bin dokuz yüz kırk altıda bir deneme yaptı. Çirkin bir denemeydi. bin dokuz yüz ellide serbest seçimlerle demokrasiye geçti. Ancak Türk demokrasisi mütemadiyen inkıtalara uğradı. on yıl sonra askeri darbe. on yıl sonra başka bir askeri darbe. Müdahale. on yıl sonra, her on yılda büyük askeri müdahaleler oldu. Bunun anlamı şuydu. Ülkemiz halkın iradesi ile seçilenlerin ülkeyi yönetmesine alışabilmesi bir elli altmış yılı buldu. Ve bunun taçlandırılması, demokrasinin yerleştirilmesi, kurumsal vesayetin, kendisini devlet yerine koyan insanların Türkiye'de idareye deruhte etmelerine son verilmesi AK Parti döneminde oldu. Ve bu Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde büyük bir demokrasi mücadelesi, halkımızın zaferi olarak tescillendi. Şimdi bu zaferin yeni bir bayramını yapacağız. Onun için bizler hazırız. AK Parti esasen her dönemde halkının hizmetinde olduğu için seçim diye bizim ayrı bir gündemimiz olmaz. Sadece seçim bizim için yasal zorunlulukların yerine getirilmesidir. Seçimin Halk boyutu, halk memnuniyeti boyutu, halkla iletişim, halkla ilişkiler boyutu AK Parti'nin her zaman gündemindedir. O açıdan biz her zaman seçime hazır bir partiyiz.
Böylesine güzel tarihi bir günde burada olmak da bir başka güzelliktir diye düşünüyorum. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Dumlupınar'da Türk tarihinin şanlı kahramanlık destanlarından biri daha yazıldı. Türk tarihi buna benzer birçok kahramanlık destanı yazdı ama Dumlupınar'da, Kütahya'da yazılmış olan bu kahramanlık destanı hemen hemen bunların adeta e, en belirleyici olanlarından biriydi. Hele hele bu otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikiyi takip eden dokuz Eylül'de bir de o emperyal güçlerin uşaklarını İzmir'de denize dökmedik mi? Aslında bu da dünya tarihinde unutulmaz ve dünyada mazlum milletlerin emperyal işgalci milletlere karşı verebileceği belki de dünya tarihinin en önemli olaylarından biriydi. Değerli kardeşlerim, biraz önce Cengiz Bey de milletvekilimiz de, il başkan vekilimiz de ifade ettiler. iki bin yirmi dört yılının, yani önümüz yılın otuz bir Mart'ında bir yerel seçim olacak. Bir yerel seçimden sorumlu yahut da yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısı olarak şüphesiz ki geliş amacımızın onunla bir ilgisi olup olmadığını merak ediyorsunuzdur. Şüphesiz ki var. Şüphesiz ki var ama tam da o değil, biraz açacağım geliş amacımızı. Arkadaşlar, biz böyle bir seçimin, biraz önce Cengiz Bey'in de ifade ettiği gibi bir seçimin öncesinde seçim tarihi belli olduğunda hani yarın imtihan yapacağım, iki gün sonra imtihan yapacağım bir hoca dediğinde tembel öğrenciler o zamana kadar yapmadıkları hazırlıkları, derslerini hemen çalışıp imtihana hazırlanmaya çalışan tembel öğrenciler vardır ya, biz öyle değiliz. Bizim muhalefet öyle ama biz öyle değiliz. Biz, biz iki bin yirmi dördün otuz bir Mart'ındaki seçimlere samimi söylüyorum, bundan dört buçuk yıl önce iki bin on dokuzun otuz bir Mart seçimleri yapıldıydı ya, belediye <laughs> seçimleri. Onun ertesi günü bir Nisan itibarında, itibariyle başlamış bir siyasi gelenekten, bir siyasi terbiyeden gelen insanlarız. Bizim öyle bir şeyimiz yok. Ben üç ay oldu Genel Başkan Yardımcısı olalı, Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle bu vazifeye başlayalı. Benden önceki başkanımız, şu andaki Çevre ve Şehircilik Bakanımız, hiç unutmuyorum. O da Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayıydı hatırlarsanız. İnanın ondan sonra hemen iki bin on dokuzu takip eden o bir Nisan sabahı itibariyle bizler onun yeni ekibi olarak orada, e, Lokman Bey de hatırlar, Belma Hanım da hatırlar. Bizler iki bin yirmi dördün hazırlıklarını bundan dört buçuk sene önce başlayarak Çoktan bitirdik. Muhalefet daha yeni başlıyor o çalışmalara. Çok güçlü bir veri tabanımız var. Çok güçlü bir e, bilgi birikimimiz var. Neredeyse Anadolu'nun sadece seksen bir ilinde değil, dokuz yüz yirmi iki ilçesi var. üç yüz altmış civarında şeyimiz var, belde belediyemiz var. Size samimi söylüyorum, kısacası bin üç yüz doksan belediyemizin bin üç yüz doksanında da yarın seçim olacak. Hadi bakalım hazır mısınız dediklerinde inanın hemen kartlarımızı önümüze koyup Bismillah deyip sokağa çıkabilecek kadar hazırlıklıyız. O bakımdan rahat olun. Nasıl sağlıyoruz bunu? Biz çünkü Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın, kurucu genel başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bin dokuz yüz doksan dörtte başlattığı belediyecilik anlayışının, insana dokunan, insan odaklı hizmetler anlayışının ve siyaset anlayışının öğrencileriyiz de ondan. Bizler o biraz önce söylediğim bizim muhaliflerimiz gibi tembel öğrencilerin imtihan gününü öğrendiklerinde dersine <laughs> çalışan öğrenciler gibi değiliz Allah'ın izniyle. O bakımdan hazırız. Geliş amacımız şüphesiz ki bu amaçla da bazı gözlemler yapmaya yöneliktir. Ama daha ziyade değerli belediye başkanımız, e, e, Emre Bey, affedersiniz, değerli belediye başkanımızın Evren Bey'in e, Aksaray'ımızda yaptığı hizmetleri yakından görmek, Aksaray'ımızda yapmakta olduğu hizmetlere belki bir takım katkılarımız olabilir, Evren Bey'e bazı tavsiyelerimiz olabilir. Onları yapmak, sahada Evren Bey'in hedeflediği, amaçladığı hizmetleri yerinde görmek e, ve e, ona ve onun ekibine moral vermek, iki bin yirmi dört seçimlerine e, hazırlık e, yönünde yaptığı çalışmaların boyutlarıyla ilgili konularda onu e, cesaretlendirmek, onu güçlendirmek, kuvvetlendirmek ve ona destek olmak üzere buradayız. Biraz önce ifade ettim Evren Bey'e destek amacıyla burada olduğumuzu ama biraz da şeyden bahsetmek istiyorum. Size samimi söylüyorum. Ee, en son e, biliyorsunuz iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde Aksaray'ımızda e, ilk defa e, iki turlu, ikinci tura kalan ve iki turlu bir Cumhurbaşkanlığı seçiminde Aksaray'ımızın gösterdiği bu e, partimize yönelik gösterdiği bu teveccüh için ve burada elde edilmiş bu başarı için ben Aksaray'daki tüm AK Parti camiasına, Aksaraylı hemşerilerimize bu seçimde bize gösterdikleri, verdikleri bu büyük destek için ve milletvekillerimizin de şahsında, il başkan yardımcımızın da şahsında ve belediye Da şahsında, Evren Bey'in de şahsında teşekkürü bir borç biliyorum. Allah razı olsun. Bugün Ankara'dan çıktığımızda buraya saat dokuzu çeyrek geçe çıktık. on biri çeyrek geçe neredeyse iki saati bulmayan bir süre içerisinde geldik. Bir modern otoyolda geldik. Çok şükür. Bu otoyolda buna benzer bu geçtiğimiz yirmi yıl içerisinde Aksaray'ımızda ve Aksaray'ımızın çevresi illerde, daha doğrusu Anadolu Yaylası'nda AK Parti iktidarımızın bu ülkeye kazandırdıkları e, tarif edilebilir boyutta olmayan bu büyük başarı öyküsünü ne kadar anlatsak, geçmişle mukayese ederek ne kadar anlatsak azdır diye düşünüyorum. Ama size çok samimi bir şey daha söyleyeyim. Bugün Türkiye Cumhuriyeti kendi savunma sanayisinin ürünlerinin yüzde seksenini imal edebilen, hatta ihracatının içerisinde aşağı yukarı on milyar dolar savunma sanayi ürünleri de olan, bırakın kendi savunma sanayi ihtiyaçlarını gideren, dünyaya da savunma sanayi malzemeleri ihraç eden bir sanayileşme yönünde de bir üst gelişmiş ülkeler klasmanında da yer alan bir Türkiye ile birlikteyiz. Türkiye'nin vatandaşı olarak gurur duyuyoruz. Allah bu hizmetleri yapan siyasi iktidarımızın yöneticilerine başta, başta Cumhurbaşkanımız, e, Genel Başkanımız ve kurucu e, Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımıza ve onun bu hizmet yolunda onunla birlikte bu mücadeleye katkı vermiş olan yaşayanlara Allah, Allah onlardan razı olsun, vefat edenlere de huzurlarınızda rahmet diliyorum. Biraz belediyecilikten de bahsederek sözümü bitireceğim bir yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısı olarak. Özellikle belediyecilik de Türkiye'de AK Parti ile başladı. bin dokuz yüz doksan dörtte İstanbul'da belediye başkanı olan Cumhurbaşkanımızın ezberleri bozan o tarihe kadar, o tarihe kadar belediyeciliği, belediyeciliği işte bir takım yasal yetersizlikler dolayısıyla yeteri kadar yapamamak gibi mazeretlere sığınan bir bizim şu andaki muhalefetin de gerekçe olarak gösterdiği bir anlayış, bir ideolojik karargah haline gelmiş olan belediyelerden hizmet üreten, daha sonra da halkın gönlüne girmek, ülkemizi geleceğe taşıyan büyük bir hizmet lokomotifi haline getirme yönündeki çabaların tarihçesi bin dokuz yüz doksan dörtte Cumhurbaşkanımızın İstanbul'a belediye başkanı olmasıyla başladı. Kardeşlerim, o zamana kadar belediyeler ideolojik, hangi belediye, hangi siyasi partinin belediyesi ise o belediyenin bir siyasi karargahı, bir e, ideolojik karargahı haline geliyordu. Oralarda ideoloji tartışmaları yapılan mekanlar olmaktan hizmet etmek gibi bir vizyon, düşünce akıllarından bile geçmiyordu.
Ben hatırlıyorum o zamanlar karayollarında bölge müdürü veya işte memur mühendis olarak çalışırken niye şu işleri yapmıyor bunlar, niye bunları yapmıyor diye konuştuğumuz zaman samimi söylüyorum, söyledikleri şeyler şunlardı. Belki değerli vekillerim de veya siz değerli Hazirun'dan da bunu hatırlayanlarınız olacak. Efendim bin beş yüz seksen sayılı yasa yetmiyor. üç bin otuz sayılı Büyükşehir Yasası da yetmiyor. Yeni yasal düzenlemeler lazım. Belediyeler bu yasal düzenlemelerin eksiklikleri dolayısıyla bunları yapamıyor gibi gerekçeler gösteriyorlardı. bin dokuz yüz doksan dördü takip eden süre içerisinde başarılı olan İstanbul'da adeta büyük bir başarı öyküsü yazan Cumhurbaşkanımız da üç bin otuz sayılı yasayla İstanbul'u yönetmişti. O çöp, çukur, çamur denen ve çöp depolarının patlayarak insanların öldüğü İstanbul'dan bugün bu meselelerin hallolduğu, Türkiye'nin seksen bir ilinde dahi bu işlerin, bu problemlerin hallolduğu bir Türkiye'deyiz şu anda. O ideolojik belediyecilikten sonra başlayan süreç hizmet belediyeciliğiyle devam etti. Hizmet belediyeciliğini sosyal belediyecilik denen bir süreç takip etti. O da yetmedi değerli kardeşlerim. Bugün Evren Bey'e de özellikle altını çizerek ifade edeceğimiz ve birlikte olduğumuz süre içerisinde de Evren Bey ve ekibine de sürekli o konudaki varsa eksikliklerimizi giderme yönünde tavsiyelerde bulunacağımız bir başka evreye evrildik artık. O da gönül belediyeciliği evresi. Hizmet yetmiyor, gönüle girmenin şart olduğunu. Hizmeti asla bırakmayacağız. Hizmeti muhakkak eksiksiz ve e, sürekli olarak yapacağız. Ama sadece hizmet yapıyoruz biz. Bizim insanımız yaptığımız bu hizmetle yetinir ve bu işin, bu işin de e, yeter şartı budur diyen bir duruş içerisinde hiç olmayacağız. Değerli kardeşlerim, hizmet şart ama hizmetten öteye insanların kalbine ve gönlüne girmek olan süreci mutlaka tamamlayacağız. Hizmet, siyasal iletişim için bizim vazgeçilmez ihtiyaç duyduğumuz bir şey. Hizmet olmazsa siyasal iletişim kuramayız. İnsanın gözüne bakarak insanın bizden istediği ve bizim yapmaya çalıştığımız işlerin adı hizmettir. Yapamadıklarımız da o insanın bizden talep edip de bizim yapamadıklarımız da bizim içimize, hani Cumhurbaşkanımız biz dertliyiz arkadaş, bizim derdimiz var. Bir insana hizmet edebilmek için dertli olmanız lazım dediği o dert cümlesinin altındaki anlam ve mana, vatandaşın bizden talep ettiği, yerine getirmekte çeşitli nedenlerle imkansızlıklarımız nedeniyle yapamadığımız işlerin adı derttir. O derdi içimizde dert olarak büyütürüz ve onu bir an önce yerine getirmek için mücadele ederiz. İşte hizmeti bir siyasal iletişim aracı olarak kullanan biz AK Partililer, onu takip eden süre içerisinde insanlarımızın da gönlüne gireriz, kalbine gireriz, İnsan evladı dettiririz belediye başkanımız için. Bugünün, bu sürecin, önümüzdeki iki bin yirmi dört sürecinin vazgeçilmez insanımızın bizden talep ettiği şeylerin neler olduğunu çok iyi biliyoruz.
Yıllardır bu işlerin içinde olan bir arkadaşınız, bir abiniz olarak bütün samimiyetimle söylüyorum. Gönül işi çok önemli. İnsanın gönlüne girmediğiniz takdirde o insanın hayatına verdiğiniz konfor ve katkılar onun kalbinde size karşı bir muhabbete dönüşmediği sürece yeterli olmuyor. Size karşı bir muhabbete mutlaka dönüşmesi lazım. Bugün buraya gelişimiz Evren Bey kardeşimize destek olmak, değerli milletvekillerimiz, değerli meclis üyelerimiz, değerli ilçe belediye başkanlarımızla zaman zaman basına kapalı, zaman zaman e, kendi içinde bir aile içerisinde yapması gereken sohbet ve bilgi alışverişini tamamlayarak bugün buradan Niğde'ye, Niğde'den Nevşehir'e, inşallah yarın da Nevşehir'de olacak şekilde bu programımızı sürdürüyoruz. Arkadaşlar biz işimizin hep başındayız, farkında mısınız? Yani kim bilir şimdi bizim siyasi muhaliflerimiz ne yapıyordur? Bizim siyasi muhaliflerimizin ne yaptığı bizi çok ilgilendirmiyor ama bizimle onlar arasındaki en temel farklardan bir tanesi, onlar şimdi birbirleriyle mücadele ediyorlar, farkında mısınız? Medyada da basında da takip ediyorsunuzdur. Peki neyin mücadelesini veriyorlar? Makam mücadelesi veriyorlar sevgili arkadaşlar. Onlar siyaseti makam elde etmenin bir yolu olarak görüyorlar. Yani kendilerinin omuzlarına dikecekleri rütbeleri elde edecekleri bir faaliyet olarak görüyorlar siyaseti. Biz ise omuzumuza dikilecek olan rütbelerin hiç önemine bakmıyoruz. Karşımızda bizden hizmet bekleyen insanın gözünün içine bakıyoruz ve o insanımızın gönlüne ve kalbine girmeye çalışıyoruz ve o insanımızın hayatına vereceğimiz, adına hizmet dediğimiz katkıları nasıl yerine getiririzin çabası ve gayreti içerisindeyiz. Ben hepinizin de öyle olduğuna inanıyorum. Belki dile getirme konusu söz konusu olduğunda belki benim cümlelerimle bu tarzda ifade etmek belki fırsat olmuyor ama biz hizmet ehliyiz, biz gönül ehliyiz. Biz bugün Allah'ın izniyle bugün sizlerle beraber e, bu e, güzel Aksaray'ımızda bu hizmetleri yapmak üzere bizim siyasi muhaliflerimizin makam, rütbe bilmem ne peşinde koştuğu bir e, süreçte bile bir otuz Ağustos Milli Bayram günümüzde dahi e, siyasetimizin gereği hizmetleri yerine getirmek için sizlerle beraber e, gecemizi gündüzümüze katarak koşar adım ülkemize hizmet etmeye çalışıyoruz.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.